Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yazdığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp daha sonra bilgisayar çıktısı alalım ve yanımıza taşıyalım. 20 gün içinde içinizdeki huzursuzluktan tamamıyla kurtulacaksınızdır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem nohut büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eğer ki size yapılmışsa, bunu düşünüyorsanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız ve bu kağıdı evinizin etrafında yakıp toprağa savurunuz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.